Ayşen Şahin, 13 Nisan 2024, Evrensel. Mahalle savunusu. Bir bayramın daha sonuna geldik. İnsanların kavuştuğu, memleketine ziyarete gittiği, tatilini yaptığı bir haftanın sonunda içimden siyasi konu yazmak pek gelmedi affınıza mağruren. Ne Akşener ve İYİ Parti göresim var ne de Uğur Dündar Kılıçdaroğlu atışması yazasım. Bayramda semtten çıkmadım. Semtimiz Beyoğlu. 30 sene sonunda belediye el değiştirince semt de bir günde değişmemişçesine sanki ben yeni bir eve taşınmışım da hangi duvara hangi tabloyu asacağımın hevesindeymişim gibi pek de çıkasım gelmedi semtten, ne yalan söyleyeyim. Aynı yerde yeniden başlama heyecanı uzak bir tatilden yeğe geldi. Bu bayram Beyoğlu'ndan kimse gitmediği gibi herkes de gezmeye buraya gelmiş gibiydi. Haliç kıyısında yürüyüş yapanlar, Karaköy'de karşılıklı vapur iskelesinde kalabalık, tramvay durakları iğne atsan yere düşmüyor. İstiklal insan seli akıyor. Gezmeye gelen heyecanlı ve hızlı hareket ediyor. Semt sakininin adı üzerinde sakin, onlar semtin tadını çıkarıyor. Anason İşleri'nin sosyal medya hesabında bir paylaşım gördüm. Unutma bizi dolması, eski İstanbul meyhanecileri arasında yaygın olan bir Ramazan bayramı geleneği. Osmanlı döneminde meyhaneler Ramazan boyunca kapanırdı. Ramazan sona erdiğinde genellikle bayramın ilk günü her barba hatırlı müşterilerinin evine birer büyük kayık tabağı içinde midye dolması gönderirdi. İşte buna unutma bizi dolması denirdi. Bu jest bir davet niteliği taşırdı. Yani kibarca meyhaneniz açıldı bekleriz denmiş olurdu. Osmanlı'da öyle bir derya ki siyasal İslamcı dilinde bambaşka bir imparatorluk, tarihçiler elinde bambaşka. Tarihçilerin yazdığını dile getirmek cesaret bazen bu ülkede. Bu bayram yazılabildi diye şaşırdım. Beni unutma dolması hatırlatılabildi. Öyle yalan bir tedrisattan geçirdiler ki toplumun bir kesimini, vay sen dini bayramımla meyhaneyi nasıl aynı cümle içinde yazdın, Yüce Osmanlı'nın imamına sen dil uzattın diye kıyametler de kopabilirdi. 3 kıta 7 denizde hüküm sürmüş imparatorluktaki çeşitliliği anlat anlatabilirsen. İstanbul'da yaşamakla İstanbul'u yaşamak arasında büyük fark var. 16 milyon insan aynı şehirde yaşıyoruz. Acaba kaçımız yaşadığımız şehri tanıyoruz? Kaç cami, kaç kilise, kaç müze, kaç kütüphane var? Kaçımız biliyoruz? Sosyalleşmenin anlamı hafta sonu AVM'lere gidip uğultulu yemek katlarında kahve içmek ve indirimden fırsat yakalamaya indirgenmiş. Kaç insan piknik örtüsünü alıp çimenlere yayılarak kitap okuyabileceği parkların, açık hava konserlerinin, girişi ücretsiz sergilerin, uluslararası üne sahip galerilerin farkında? Kültür ve sanatın, tarihin ve mimarinin, estetik zevklerin ve şehre dair yaşamsal keyfin birçok noktada sınıfsal olmaktan çıkabileceğinin kaç kişi farkında?
Açlık ve yoksulluk sınırı konuşup durduğumuz memlekette ruhun açlığı, bilgiye açlık, güzel bir şey görüp yaşamaya olan açlığı konuşmaya da sıra geliyor mu? İspanya'nın tek komünist köyü Marinaleda'da sıraya giren ayda 15 avroya ev sahibi olabiliyordu ama mesela kış bahçesi yapmak, bahçeyi kapatmak yasaktı. Onların söylemi çok hoşuma gitmişti. Sosyalleşme sokakta olur, yaşayan bir köy var dışarıda. İnsan insanla sosyalleştikçe birbirinden kimlikler üzerinden nefret ettirmek daha zor oluyor. Bu da otoriter rejimlerin işine gelmiyor. İnsanın yaşam tahayyülü genişledikçe yasaklara ikna etmek zor oluyor, imkansızlıklara da. Bir turist durdurup bir yer sorduğunda düzgün yol tarif edebilmek, gideceği yerle ilgili bir iki bilgi verebilmek ve güzergahında başka görülmesi gereken yerleri de önerebilmek kaç İstanbullunun harcı olabiliyor acaba? İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin bazı kütüphanelerini yazayım buraya. Küçükçekmece Atilla İlhan Kütüphanesi, Başakşehir Sabahattin Ali Kütüphanesi, Sultan Gazi Hacı Bektaş Kütüphanesi, Sultan Gazi Ahmet Arif Kütüphanesi, Avcılar Fakir Baykurt Kütüphanesi, Arnavutköy Cemil Meriç Kütüphanesi, Esenyurt Gülten Akın Kütüphanesi. Bu isimler birileri için her gün geçtiği alt geçidin adının Haşim İşcan olduğunu bilip de bunun kimin adı olduğunu merak etmeyenler gibi yalnızca bir bina adı gibi algılanıyor mudur sizce? 2017'de İstanbul Müftüsü, İstanbul Cami Fakiri en az 10.000 cami daha yapılması lazım demişti. 3369 cami var İstanbul'da. Kaç kişi semtindeki camilerin adını eksiksiz sayabilir? Kaç kişi biliyor Ayasofya'nın İslamiyet'in doğuşundan 73 sene önce inşa edildiğini? Bilmeyince yönetmesi kolay tabii. 158 kilise, 20 sinagog var şehirde. Kaç kişi kaçının kapısından girmiştir ki? Şehri tanımak yalnızca otobüs ve metro hatlarını bilmekten ibaret değil. AVM'deki mağazaların katlarını bulmaktan ibaret değil. Şehirle tanış olmak başka bir şey. Sosyal medyada ılık solcular diye dalga geçilen ve konforlu bir hayat sürmekle itham edilen Cihangir'de yaşıyorum bir süredir. Dışından dalgasını geçmek birilerine zevk veriyordur eminim ama bu mahallenin kapsayıcılığından fazlasıyla razıyım. Semtin sakinlerine gomalakçı da dahildir, elektrikçi de, çerçeveci de ve nice zanaatkar, sanatkar. Evsizlere el birliğiyle bakılır. Düşkünlerin yemeği illa biri tarafından ayarlanır. Bir zamanlar tüm ülkenin tanıdığı ama rejim karşıtlığından, yaş haddinden vesaire rütbesi sökülmüş olanlar el üstünde tutulur. Bu semtten manşetlik eski Yeşilçam oyuncusunun son hali yürekleri burktu haberi çıkmaz. İlgileneni muhakkak bulunur.
Cinsel yönelimler çoktan her türlüsüyle kabul görmüştür. İzahına gerek kalmaz. Hayvanlara saygı vardır. Evcillerden biri evden kaçtığında herkes aramaya çıkar. Kapıların önünde el yapımı barınaklar, temiz tutulan yemek kapları vardır. Hasta sokak hayvanı görmek zordur. Birileri illaki tutar, veterinere götürür. Sokakta herkes herkesle selamlaşır, sosyalleşmek için evden çıkmak yeterlidir. Birilerini aramaya gerek kalmaz. Parkta, çay bahçesinde, kafede zaten sohbet edilecek bir sürü insan bulunur. Rezerv alan yasası hakkında bilgilendirme toplantıları yapılır, önlemler alınır. Tam bir İstanbul hanımefendisi komşumun apartman grubuna yolladığı mesaj hala gözlerimi doldurur. 6 mahallede bu cumartesi telsiz tatbikatı yapılacaktır. Elinde telsizi olanlar, lisansı ve çağrı kodu olanlar ses etsin lütfen. Tatbikata eğitimli olsun olmasın herkes katılabilir. Biz depreme şu semtte mahalle mahalle muhtarlarımız ve sivil toplum sayesinde hazırlanıyoruz işte. Bilemiyorum o My Bir Şey Bir Şey World vesaire İngilizce isimler verilen binlerce daireden oluşan lüks devasa sitelerde on binlerce insan böyle organize olabiliyor mu depreme karşı? Dışarıdan alay edeni çok, lakin her onur yürüyüşü 8 Mart feminist yürüyüşünün de bu semtte nihayete ermesi tesadüf değil. Çünkü bu semt halk savunusunda cesurdur. Esnafıyla, sakinleriyle, park görevlileriyle, evsiziyle ve hatta sokak hayvanıyla birlikte sahip çıkar hakkını arayana. Deprem zamanı dayanışmada eşyalar elden ele kamyonlara yüklenirken insan zinciri vardı. Meyhaneci, ödüllü oyuncu, otopark görevlisi, yatalak hasta bakıcısı, okul hademesi, elektrikçi, öğretmen, hekim, masör, basketbolcu, yazar, şair, akademisyen, öğrenci, veteriner, manav, kapıcı, berber, bakkal. Mahalle işte tam da böyle bir şeydir ve insanın yaşam tahayyülünü besler, köklerini sağlam hissettirir, köklendirir, yalnızlık ve çaresizlik hissini alır. Bunun da en büyük destekçisi aslında muhtarlardır. Mahallemizde Christmas için sıcak şarap buluşmaları da yapılır, birlikte aşure etkinliği de, bayram kutlamaları da. Düzenli takas standları açılır evlerin önünde. Tüketmek yerine değişmeyi, ikinci el değerlendirmeyi rutin sayarız. Mahalle kendi içinde görür ihtiyaçları. Biri diğerinin çocuğuna ders verir, eşyalar ev değiştirir, ustalar birbirini tanır ve bir evin elektrikçisi, tesisatçısı bellidir. Berbere gitmek için otobüse binmezsin mesela. Bundan önce de devrimcilerin ağırlıklı yaşadığı, sakinlerinin verdiği isimle Çayan Mahallesi'nin dibindeydi evim. Benzer bir dayanışma orada da vardı. Mahalle kültürü. Ama işte muhtarların etkisi o kadar belli ki. Sözün özü, insan mahallesiyle dost olmalı, semtiyle arkadaş, şehriyle tanış.
Bir bayramı sevdiklerinden uzak geçireceksen, bari ait hissettiğin yerde geçirdiğini hissetmek için kendi bayramların dışında bu ülkede nice farklı bayramın, kutlamanın, adetin olduğunu görebilmek için, çeşitliliğinle yüzleşmek için, insanı yalnızca insan olduğu için değerli bulabilmek, nefreti hayatından söküp atabilmek, adımlarını sağlam atabilmek, bir dönüşümü hayal ederken kendi hayatında katılığına sıkışıp kalmamak için, hayal ettiğin yaşamı ta İspanya köylerinde, Kuzey Avrupa soğuğunda, Güney Afrika sıcağında aramak zorunda kalmamak için, insan önce mahallesiyle dost olmalı, sonra semtiyle arkadaş, şehriyle tanış. Güzelsin İstanbul. Geçmiş bayramın kutlu olsun. Güzel geçti sayende. Ayşen Şahin.